AK Parti'nin E Y T çözümü için tarih vermesiyle, beş milyon E Y T'li Maltepe mitinginde sahaya iniyor, başlığı aynı anda nasıl kullanılır, diyorsanız. Zaten bu iki eylemin eşzamanlı olmasını haber yapıyoruz. Nasıl mı? Global takip olarak aldığımız duyumların arasında, emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı düzenlemenin ve birçok iyileştirmenin Haziran-Temmuz aylarında getirileceği yönünde oldu. Bu duyumlar da öyle ayaküstü söylenti falan da değil. Mecliste yasal düzenleme ile özellikle emeklilikte yaşa takılanlara rahat bir nefes aldırılacağı belirtildi. Tarihe dikkat ederseniz, Haziran, Temmuz aylarından bahsediliyor. AK Parti kurmayları, kendilerine oy verenlerin, içinde emeklilikte yaşa takılanların da dahil olduğu, dar gelirlilerin oranının yüzde yetmiş olduğuna dikkat çekerek, iki bin yirmi iki yılı Haziran veya Temmuz aylarında, asgari ücret, emeklilikte yaşa takılanlar, üç bin altı yüz ek gösterge, sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi, emekli maaşları gibi sıkıntılı alanlar konusunda bütün imkanların zorlanacağı dile getirildi. AK Parti cephesinde bu gelişmeler yaşanırken, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkanı, Gönül Boran Özüpak, on beş Mayıs iki bin yirmi iki'de E Y T, Maltepe mitinginin resmi başvurusunun yapıldığını duyurdu. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu ve dernekler, valilikten izin çıkması halinde, on beş Mayıs'taki mitinge, beş milyona yakın katılım olmasını planladıklarını söylüyorlar. Şimdiden kolları sıvadıkları da görülüyor. Emeklilikte yaşa takılanların, Maltepe'de gerçekleştirecekleri mitinge, beş milyon katılımcı gelir mi bilinmez ama, çok kalabalık olacağı kesin. İktidar ve muhalefetin gözü de bu mitingde olacaktır. AK Parti yönetimi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi üç seçimlerini, bir yol ayrımı ve kırılma noktası olarak görüyor. Bu sebeple de seçime gidecek süreçte geniş toplum kesimlerinin taleplerini karşılama noktasında önemli adımlar atmayı planlıyor. Sahadan gelen raporlarda da hayat pahalılığı ve E Y T konusunda atılacak adımların AK Parti'nin seçim kazanmasında veya kaybetmesinde büyük rol oynayacağı tespiti yer alıyor. Millet İttifakı ise yirmi yıl aradan sonra iktidar olmaya hiç bu kadar yaklaşmamıştı. İktidardan görevi devralmak için tüm imkanlarını seferber eden Millet İttifakı, dost kara günde belli olur, mantığı ile milyonlarca E Y T mağdurunun gönlünü alarak, seçim maratonuna avantajlı girmek istiyor. Maltepe'de yapılacak miting, Millet İttifakı için bulunmaz bir fırsat durumunda. AK Parti cephesinde Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş başkanlığındaki AK Parti'nin seçim strateji ekibi de bu gelişmelere bağlı olarak Maltepe mitinginin kırılma noktası olduğunun farkında. Yeni politikalar geliştirilmesi ve izlenecek strateji konusunda ise mecliste yasal düzenleme ile özellikle emeklilikte yaşa takılanlara, rahat bir nefes aldıracak yasanın çıkarılması ile, Millet İttifakı'nın elinden E Y T kozunu almayı planladığı, bu sebeple de toplantılarını sıklaştırmaya başladığı da, yine gelen bilgiler arasında. Emeklilikte yaşa takılanların beş milyon kişiyle İstanbul Maltepe'de miting kararı alması ile Mayıs, Haziran, Temmuz aylarının bayağı sıcak geçeceğinin şimdiden habercisi diyebiliriz. En güncel haberleri kaynağından, doğru bilgilerle aktarmaya devam edeceğiz. Global takipte kalın.